Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Tekrardan boss savaşı yapıyoruz. Hazırsanız geçelim. Poci poci. Anda abimiz yine geldi. Evet. Yeni emojilerimiz de var. Vura vura bir hal oldu bu da. Biz buna vura vura hal oldu bu da. Tabi. Aslı öldürüyordu lan beni. Niye bu kadar canı fazla olmuş? Genellikle bu kadar olmaz bu canı. Hop kaçtı. Alalım. Umarım benim üstüme sıçramaz lan bu. Vura vura bir hal oldu zaten bu da. Hadi. Alır mıyız? Tek yiyebilirim. Alalım şöyle. Hadi. Hı, tamam. Aa, ölüyordum. Bir vursa zaten 24 canı kalacak. Gelin. Ama ben seni öldürmem gerekiyor. Hop. Hadi. Gelsenize. Gelemiyorlar. Ya oğlum hadi. Dövsenize ya beni. Dövüyor musunuz? Hop. Tamam bitti. Şimdi takım arkadaşlarımıza yardım etme zamanı. Lan gelme. Hop. Hiç büyük toplayamadım senin yüzünden. Gel bakalım. Hop. Lan oğlum tam tutturayım be.
Hop. Sıyırdı. Hop sıyırdı. Hop sıyırdı. Hop sıyıramadı. Sıyırdı, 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 sıyıramadı. Her neyse. Lan oğlum bırak lan beni. Canım az kaldı. Lan. Az da ölüyordum. Kaçmam gerekiyor. Lan yürü git. Tamam. Aldık. En fazla Nita vurdu. İyi. Oğlum ya. Niye hiç bana güzel şeyler çıkmıyor be? Her neyse. Bir tane daha Star Drop açacağız. Bir savaş daha yaparsak. Haydi başlayalım. Umarım hiç kimse benim yüklerimi almaz. Birisi Beşiktaş tutuyormuş. Ona bir arkadaşlık isteği atayım bari. Hop gel bakalım buraya. Sen zaten bana vuramazsın. Lan. Canım 50 zaten, gelme. Kız. Lan öldüm. Yükleri alma, ben alsaydım. Hadi be doyayım. Ne süreymiş bu da. Hadi 6, 5, 4, 2, 1, 0. Buraya gelsin. Lan suyun üstünden gidiyor muydun sen? Aldım. Hop. Kaçamadım. Lan tekrar kaçamadım. Kaç kaç kaç. İyi. Gitme onun üstüne, gitme. Niye gittin? Her neyse arkadaşlar, isteği atacağım sana. Atamadım tabii.
Atacağım ama. Oğlum zaten bu hiç oynamıyor. Ben bunu kaldıracağım. Kaldırdım. Onun yerine BZK'yi alacağım. Kaç kupası varmış? İyi. Attık. Tamam, hadi başlayalım. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. 6 dakikadır savaşıyor musunuz onunla ya? Başka bir şey atacağım. Bundan sonra. Şey olmadan aldık zaten bunu. Çok basitti. Ya oğlum bana gel bana. Sen böyle de mi vurabiliyordun? Gelsene. Hop. Yine baş belası geldi. Yürü git. Tamam. Ben de Mandy istiyorum be. Mandy çok güzel bir karakter. Ölüyordum. Ama ölmedim. Hop kaçtım. Gel bakayım. Lan kaçıyor. Şey oldu. Lan sen niye hala şey yapmadın? Ultisini boşuna kullandı ya. Ne kadar da kötü oyuncu. Oyuncu dediğim şey olarak kullanır. İnsan oradayken kullanır. Ya biz sen de git. Allah Allah. Hop tamam. Alamazsın yani zaten bizi. Hop. Lan tek yemedi. Her neyse. Kaç. Benim şimdiden kaçmam gerekiyor.
Onu hiç sevmedim. Dikenli Shelly'yi. Boşu boşuna ultisini kullanıyor. Ben sadece kaçmak için kullanıyorum. Can dolduruyor. Gelemez ki. Roketleri gelir. Lan. Bu da boşu boşuna oyalanıyor. Şöyle gelelim. Zaten buraya vuramıyor. Burada ama çok kötü vurdu. Hop gel bakalım. Ben böyle böyle ulti kasarım ki. Hop. Sonunda çok düzgün bir şekilde kullanabiliyor. Sinir oldum. Öyle kullanamadığı için. Öldürmeyeyim. Öldürmezsem çok büyük bir hata yapmış olurdum. Zaten vuramadım ki giderken. Demedi. Kaç. Hop tamam. Hop. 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 Oh. Hop. Gel lan buraya. Ölüyordum. Buraya vuramaz ki. Ya roketini kullanma bir. Yumruk yumruğa gel. Beni de istemiyorum. Lan. Öldüm. Bütün herkesin yükü de gitmiş zaten. Bunlar birkaç saniyeye ölür zaten. Hadi. 1-0. Ya oğlum canım nasıl acıyor? Ben hiç fark etmiyorum bile. Gel gel. Gelsene oğlum. Ne duruyorsun?
Heh, tamam. Anam. Ölüyordum. Aldık ama. Diken, ay, Miraç çok iyi oynuyordu. Bakalım isteğimizi kabul etmiş mi? Şey. BZK. Yok etmemiş. Kaç gündür gelmeyen arkadaşım var. Bu yakışıklı aylardır gelmiyor. Sadece iki kişi varmış. Laskopat. Bir de şey varmış. Toplamı 19.000 ediyormuş. Bizim kulüpçe 30.000 ediyor. Evet, 30.000 ediyor. Bende Sandy yok ama şey var. Kostümü var. Aa, bu kostümü var. Değiştirsem mi? Da hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Onları da yapacağım. Oynayacağım o oyunları da. Haydi başlayalım. Mustafa Kaan diye bir ismi var. Vur vur vur. Bayağı bir canı gitsin. Yumruk yumruğa gelme. Yumruk yumruğa gelme lan. Yumruk yumruğa gelme. Gelme deyince gelmeyeceksin böyle. Ölüyordum. Ya sen de bir git. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Bana mı geliyor? Yok. Ona gidiyor. Aa, lan ben nasıl öldüm? Öyle.
Haydi. Hop. 2, 1, 0. Benim canım gitmedi artık. Tamam. Ya bir git. Boss bir git. Ya sen ne işe yarıyorsun? Az da ölüyordum. Mustafa Kaan ölme. Hop. Bak ölüyordu az daha. Daha hızlı geliyor artık şeylerim. Alayım şunu. Kaçtım. Az da ölüyordum. Tamam, ulti kasayım. Gelemez ki, gelemez ki. Öldüremez ki. Aa, ölmedim. Hop. Dodge'ladım. Dodge. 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 Dog. Lock. Ölüyorum. Ölmüyorum. Ölüyorum. Ölmüyorum. Tamam, ölmedim. İyi. Tamam. Haydi. Neye geliyorsun sen? Hop. Dodge'layamadım. Alayım şu yükü. Gelin. Hop. Bak benim şeyimi almaya çalışıyor ha. En fazla ölen bu arada. Ultisini başka şeyini kullanmayı bilmiyor. Ya oğlum ben alacağım. Lan gidin gidin.
Heh, tamam. Öldüremiyor ki şu şeyden ata. Her şeyi de kırıyor burada. Bütün duvarlarımı kırdı. Bütün girebileceğim duvarları kırdı. Ya oğlum bir git. Nereye gidiyorsun ki? Hop hop. Bir de atlayabilse, yani şey yapabilse. Abisi geldi. Abisi geldi. Abin gelse ne olacak? Ağlama. Yük aldım. Ve hiç ölmedim. Yani öldüm ama az öldüm. Gelsin bakalım bu. Gel hadi gel. Gelemiyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Tamam ben öldürürüm. Hop. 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 Lan oğlum ben size ne yapabilirim? Tamam. Bitti ama öldü. Uzman mı? Bu uzman mı şimdi? Öldürebilmelik. Yani her şeyi yapabilirsin ki sen bunu. Aldık. En fazla ölen ben bir kere ölmüşüm. Tamam. Bakalım. 10 mücevher gelmiş. Sonra ise tekrardan star hediyesi. Sonra ise bu. Oh, çok iyi. Star hediyesini açmak yerine bunu açasım var ama efsanevi de gelebilir bu Star Drop'ta da.
Kaç zafer olmuş? 24 olmuş. Kaç dakika olmuş? Tamam. Artık başka bir map'a girelim. Bu ne mapıymış? Düello yok ya. Düello olsa düello oynardık. Ben de sadece bir tanesi var. Benim en sevdiğim Mortis kostümü bu. Serseri Mortis. Baksana. Çok güzel değil mi be? Mücevherlerimi biriktirip bunu alacağım zaten. Oy. Frank'le oynayalım. Frank'le oynamadık ha. Hiç oynamıyoruz. Çok uzun zaman geçti oynamayalı Frank'le. Haydi bakalım. Tamam. Aa, gördüm. Rakip takım orada değil mi? Lan ne oluyor? Ya ben bu duruma çok sinirleniyorum. Bir git. Sonunda ya. Öf. YouTube seni izlemek istemiyorum zaten. Hadi ya. Öf. Hadi hadi. Açıl bir. Dur bir. Kontrol edelim. Al lan. Eşeğin gidene kadar bekleyeceğiz zaten. Gıhal Leon ne yapıyorsun? Orada orada. O çalıda. Öf. Haydi. Oğlum bunun hiper şarjı var Edgar'ın. 6600 canı varmış. Aldık.
Tamam. Artık biz de iyi oynayalım be. Aldık. Bak sen kendini bir şey zannetme. Aldık. Kazandık. Gıha Leon'u da iyi oynadı. Aa, Ali geldi. Video çekiyorum diyeyim. Tamam. Dedim. Tamam. Niye kızıyor?
Refills on foot punch. It's time for some action.
Tamam anladım zaten Supercell dağıtıyor da. O kadar da gerekli bir şey değil. Ben istemiyorum yani. Gerek yok.
My foot, your face. It's on.
Her neyse ya. Fang çok güzel bir karakter ha. Oğlum ben şey özelliğimle nasıl bayıltamıyorum ya bu. Ha? Evet.